Dostlar, kendini bilen insan, kendine saygı duyan insan, kendinin farkında olan insan, bunun bilincinde olarak hareket eden insan, sadece ve sadece insan olduğunun idrakinde olan insan. Önce kendine saygı duyar, ardından da canlı cansız bütün varlıklara saygı duyar. Onları sever, onları korur, kollar. Bugün maalesef sureti haktan görünen kişilerin sayısı azımsanmayacak oranda. Ardından da diyoruz ki neden ülke bu durumda? Neden ülke istediğimiz gibi değil? Niçin ülkede huzur yok, refah yok? Cevabı çok kolay. Bakın, geçenlerde soyadı Keloğlan olan biri tarafından hunharca tekmelenerek katledilen bir kedi sosyal medyanın gündemine oturdu. Bu kişiler bana göre sureti haktan görünüyor. Elbette bir canlıya yapılan zulmü konuşacağız, anlatacağız ve onu yapan kişinin cezalandırılmasını sağlayacağız. Bu önemli. Fakat tehlikesiz alanlarda konuşmanın, dolaşmanın ne kadar kolay olduğunu bu kişiler biliyorlar. Hadi gelin adaleti konuşalım, hukuku konuşalım, demokrasiyi konuşalım, ifade özgürlüğünü konuşalım, insan haklarını konuşalım. Bunları konuştuğumuzda, bu meseleleri tamamen ortadan kaldırdığımızda inanın börtü böceğe de, tabiata da, insana da saygıyı sağlamış olacağız. Temeli oturtmuş olacağız. Niçin bunlar konuşulmuyor? Çünkü tehlike arz ediyor. K H K konuşulur mu? Askeri okul öğrencisi konuşulur mu? Erler konuşulur mu? Kadınlar, çocuklar, hastalar, yaşlılar konuşulur mu? on beş Temmuz konuşulur mu? Gözaltında olan, cezaevinde olan basın mensupları konuşulur mu? Elbette konuşulmaz. Çünkü tehlikesi var. Kedi Eros'u konuşmak, Kedi Eros'a zulmeden, katleden Keloğlan'ı konuşmak çok kolay, basit, tehlikesi yok. Dostlar, yaşanabilir bir ülkeyi arzu ediyorsak, Adaleti konuşmaktan başka, hukuku konuşmaktan başka, demokrasiyi, insan haklarını, ifade özgürlüğünü konuşmaktan başka, haksızlığa uğrayanın yanında olmaktan, durmaktan başka, inanın başkaca bir seçeneğimiz yok. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.